Merhaba, bu videoda sizlerle birlikte Powtoon'da yer alan ve Powtoon'un mükemmel, eşsiz bir özelliği olan zaman cetveli kullanımını öğreneceğiz. Zaman cetveli aslında Powtoon'da birkaç isimle anılabiliyor. Örneğin zaman cetveli gibi veya zaman haritası veya zaman tüneli adlarında anılabiliyor. Bu videoda sizlerle birlikte animasyonları zaman cetveli yardımıyla hareket ettirmeyi öğreneceğiz. Powtoon içerisinde yer alan zaman cetveli ne olduğunu öğreneceğiz. Zaman cetvelinin nasıl kullanıldığını, nasıl aktif etkileşime girebileceğimizi öğreneceğiz. Daha sonrasında zaman cetvelinin bir takım işlevleri ve özellikleri yer almakta. Bunları öğreneceğiz. Sonrasında ise zaman cetvelini kullanarak bir örnek uygulama yapmayı göreceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi boş bir Powtoon dosyası açtık. Şimdi burada Powtoon dosyasında zaman cetvelimiz en aşağıda yer almakta. Daha önceden video editleme gibi işlerle uğraşan arkadaşlar için burada yer alan zaman cetveli çok da yabancı gelmeyecektir. Her video editleme işleminde olduğu gibi burada bir zaman cetveli var. Powtoon'daki zaman cetveli biraz daha e, basit türden bir cetvel. Örnek olarak gördüğünüz gibi sıfırıncı saniyeden şu an onuncu saniyeye kadar varsayılan değerlerde bizlere bir cetvel geliyor. Biz bunu şu an istediğimiz şekilde saniyeleri düşültebilir veya alçaltabiliriz. Gördüğünüz gibi ben şu an yedi saniyelik bir zaman cetveli oluşturdum. Bu zaman cetvelini şu şekilde e, somutlaştırarak kullanabiliriz. Örnek olarak karakterlerimizde araba isimli bir karakter arattığımızda gördüğünüz gibi e, profesyonel olmayan bir araba karakteri getiriyoruz kendi dosyamıza. Getirdikten sonra zaman cetvelinde bir farklılaşma olduğunu görüyoruz. Zaman cetveli e, beyazken mavi oldu. Bunun e, açıklaması ise zaman cetveline bir imge eklendiği için bu zaman cetvelinde nasıl e, hareket edebileceğini mavilikleriyle açıklamakta. Mesela sağdan tutup getirdiğinizde mouse'unuz ile birlikte zaman cetvelinin hangi süreler arasında e, karakterleri gösterebileceğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Örnek olarak ben getirdiğim karakterimi sıfırıncı saniyeden üçüncü saniyeye kadar göstermek istiyorum. Zaman cetvelimin imlecini en sola dayayıp play tuşuna bastığımda bunu test edebilirim. Gördüğünüz gibi sıfırdan üçüncü saniye arasında karakterim gösteriliyor ve daha sonrasında gösterilemiyor. Bunun nedeni biz bunu böyle ayarladığımız için. Örneğin bunu tamamen yedinci saniyeye kadar ayarlayalım. Sonrasında ise tekrardan bakalım.
Evet, yedinci saniyeye kadar karakterimiz çok güzel bir şekilde e, hareket etmekte. Tabii biz e, bu karakterin hareketini daha da bir e, gerçekçi olmasını sağlamak için şöyle bir takım e, özellikleri kullanmamız gerekiyor. Örneğin Settings'te ayarlar kısmında A to B denilen e, butona tıkladığınızda karakterin bir A noktasına bir B noktasına gidişini daha gerçekçi bir şekilde e, gösterebilirsiniz. A to B'den çıkan ikinci karakterinizi gideceği en son adıma götürüyorsunuz. Sonrasında burada koyu mavi ile gözüken kısımda bu karakterin A'dan B'ye gidişindeki sürenin e, ne kadar olacağı gösteriliyor. Şöyle tuttuğunuzda tuttuğunuz zaman karakterin A'dan B'ye gidişinin süresini uzaltabilirsiniz. Ben şu an ilk saniyeden son saniyeye kadar karakterin e, A'dan B'ye gitmesini, hareket etmesini istiyorum. Bakalım yapabilmiş miyiz? Test edelim. Evet, gördüğünüz gibi karakterimiz ilk saniyeden son saniyeye e, animasyonik bir şekilde hareket ediyor. Tabii e, bu karakterin yanına birkaç farklı karakter daha ekleyebiliriz. Bunları da görelim. Örnek olarak ben bir kuş eklemek istiyorum. Bird diye arattığımda buradan bize e, profesyonel olmayan bir kuş karakteri alalım. Evet. İkinci bir karakteri aldığınızda görmüş olduğunuz gibi zaman cetvelimizde karakterleri seçimi ekranı karşımıza geliyor. Mesela şu an kuş karakteri seçili. Ben buna bastığımda önceki araç karakterimiz seçili olacak. Şimdi tekrar kuş karakterini seçiyoruz. Bunun da hareketini e, A'dan B'ye bir e, hareket çizelgesi oluşturuyoruz. Yine şuradaki Settings butonuna basarak A to B'ye tıklıyoruz. Bu kuşumuz da şöyle bir e, uçuş sağlasın. Yine burada koyu kahverengi, pardon, koyu mavi ile gösterilen yeri e, ben buradan beşinci saniyeye kadar uzatıyorum. Bakalım, imlecimizi en sola getirelim ve test edelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi aracımız sağa giderken kuşumuz ise sola gitmekte. Zaman cetvelini bu şekilde aktif olarak kullanabilirsiniz. Bir de zaman cetvelini e, insansı karakterlerde deneyelim. People olarak arattığımızda şöyle e, images'lara bakalım. Farklı images'lar çıkıyor. Text'te de bir şey çıkmadı. Buradan person diyelim bakalım.
Burada da pek fazla bir şey çıkmadı. Menümüzden karakterler kısmına geliyoruz. Arama filtremizi çarpıya tıklayarak hazır var olan bir karakter seçiyoruz. Aramalarımız sonucunda bir karakter bulamadık çünkü. Buradan beğendiğimiz bir karakteri Powtoon'umuza ekliyoruz. Karakterimiz sağa bakmakta. Biz bunu sola çevirmek için buradaki ölçeğe, flip ölçeğine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi sola çevrildi. Şimdi karakterimiz geldiği için sonrasında ise bu karakterimize de zaman çizelgesinde bir yer belirleyelim isterseniz. Gördüğünüz gibi karakterimi seçiyorum. Karakterim ilk saniyeden sadece üçüncü saniyeye kadar ekranda görünmesini istiyorum. Gördüğünüz gibi üçüncü saniyeden sonra karakterim ekrandan dışarıya çıkıyor. Şimdi de sizlerle birlikte ekranda gördüğünüz örneği inceleyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi örneğimizde iki tane insan karakteri, bir tane kuş karakteri ve bir de araç yer almakta. Bunları örneğimizde detaylı bir şekilde uygulamasını gösterelim. Örneğimizde bir adet araç bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi aracı seçtiğimizde zaman cetveli mavileşiyor ve aracı seçtiğimizi gösteriyor. Daha sonrasında bu aracın biz buradan buraya yer almasını istiyoruz. Bunun için Settings butonuna tıklayarak A'dan B'ye işaretini tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi e, şuraya ilerlemesini istiyoruz aracımızın. Tabi yine e, hangi süreler içerisinde olmasını biz buradan e, dört saniye kadar olmasını istiyoruz. Aracımız sıfır ile dört saniye arasında A'dan B'ye gidecek yani. Daha sonrasında bir test ediyoruz. İmlecimizi en sola çekerek bakıyoruz. Evet, aracımız gördüğünüz gibi ilk saniyeden son saniyeye güzel bir şekilde ilerliyor. Tabii biz e, bu aracın ilerlemesinin daha bir gerçekçi olmasını istediğimiz için belirli animasyonları e, yavaşlatıp hızlandıracağız. Buradan gördüğünüz gibi animasyon değerini No Animation'a basarsanız animasyon olmama durumuna geçer. Biz şu an animasyonu altı sürelik, yani altı birimlik bir sürede yapmasını istiyoruz. Sonrasında yine efektlerine baktığımızda pop efekti seçili. Bu efekte de herhangi bir işlem uygulamıyoruz. Daha sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi farklı bir işlem yapmıyoruz. Tekrardan bir kontrol ediyoruz aracımız A'dan B'ye güzel bir şekilde ilerlemekte. Sanki A'dan B'ye geldiğinde son saniyelerde bir e, animasyonun yavaşladığını, bir e, durduğunu görüyoruz araç tekerleklerinin. Onun için buradaki Play in Loop yani animasyonu döngüye alma e, butonuna tıklıyoruz. Şimdi tekrardan inceliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi aracın tekerleklerine baktığımızda sürekli dönmekte. Daha sonrasında ekranımıza sağda menüde yer alan karakterlerden birkaç e, ücretsiz karakter ekleyeceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir karakter ekleyelim. Karakterimizi istediğimiz şekillere ve boyutlara çekebilmek için şu şekilde sol üstten tutarak aşağıya itiyoruz. Sonrasında karakterimizi yine zaman tünelinde gördüğünüz gibi seçili bir şekilde geliyor. Seçiyoruz. Karakterimizin e, belirli sürelerde el sallamasını istiyoruz. Ayarlar kısmından yine efektlerden e, ekrana girerken sağdan mı girsin, soldan mı veya üstten mi alttan mı gibi bir e, efekti var. Biz bunu pop efektine çeviriyoruz. Daha sonrasında karakterimiz ile ilgili işlemlerimiz burada bitiyor. Tabi karakterimiz gördüğünüz gibi birinci saniyede ekrana giriyor. Bakalım nasıl bir şekilde giriyor, onu izleyelim. Görmüş olduğunuz gibi karakterimiz ilk saniyede ekrana başarılı bir şekilde giriş yaptı. Daha sonrasında bir tane daha karakter ekleyelim. Buraya da şu şekilde karakterimizi ekledikten sonra yine boyutlandırma işlemlerini yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu karakterimizin el sallamasını istemiyoruz. Farklı bir efekt vermesini istiyoruz. Burada e, yine ana ekrana girerken pop efektiyle gelmesini, daha sonrasında ise e, pos değerlerini yani karakterin anlık durumunun ne olacağını belirliyoruz. Buradan e, karakterimizin typing modunda olmasını seçebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi elleriyle ufak hareketler yapıyor. Şimdi zaman cetvelimizi imlecini sola alarak tekrardan bir dört saniyelik zamanımızı inceleyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi karakterlerimiz dört saniye içerisinde e, güzel hareketler yaptı. Sonrasında biz e, bir de bir karakter daha ekleyelim. Kuş karakteri. Bunu bird yazarak e, arıyorum karakterlerde. Herhangi bir şey çıktı mı bakalım props'lara. Evet. Burada e, kullanılabileceğimiz bir kuş karakterini alıyorum. Yine karakterimizi boyutlandırıyoruz. Karakterimiz burada gördüğünüz gibi İlk aşamada bizlerle birlikte sıfırıncı saniyede yine bu karakterimizde ayarlara tıklayarak A'dan B'ye özelliğini aktifleştiriyoruz ve e, karakterimizin A konumundan B konumuna ilerlemesini sağlıyoruz. Tabi zaman cetvelimizden bu ilerlemeyi dört saniyeye bölüyoruz. Sıfırdan dört saniyede bu ilerleme gerçekleşecek diyoruz. Bakalım, zaman cetvelimizi sola çektik. Tekrar kontrol ediyoruz. Evet, gördüğümüz gibi karakterlerimiz güzel bir şekilde etkileşim sağlamakta. Bu örnekte zaman cetvelinin detaylı bir şekilde kullanımını, zaman cetvelinin karakter üzerin, karakterler üzerindeki etkisini işlemiş olduk.